Ben geçen hafta Mimar Sinan Camii'nde Murat Kurum'la karşılaştım arkadaşlar. Cemaatin ortasında tek başına öyle korumaları da uzaklaştırmış, oturmuş namazını kılıyor. Yanına gittim, dedim ki namazdan sonra vaktin var mı? Dedi ki Hadi Bey, bu Mimar Sinan Camii'nin yapılışında benim çok emeğim var dedi. Ve ben burada biliyorsun Emlak Konut Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Buradaki insanlarla epeydir görüşmedim. Komşularımla epeydir yüz yüze gelmedim. Ben dedi oraya ineceğim, beni sevenlerle hasret gidereceğim dedi. İndik aşağıya, dolaştık. Gerçekten büyük bir karşılama. Herkes gören sarılıyor. Murat abi diyenler oluyor. Bakanım yok yani. Neyse oturduk, AK Parti ilçe başkanı var. Murat Kurum oturuyor. Önce sohbet, sonra çaylar geldi. Çaylarını içerken Murat Kurum Yeni Sahra Mahallesi'ni sordu mesela. Barbaros Mahallesi'ndeki bir takım sıkıntıları sordu. Orada vatandaş geliyor dedi, bize hala bir şey yapmadık mı? Efendim şurayla ilgili yok kardeşim dedi. Bana çözümle gel. Bana bahaneyle gelme dedi. Bana vatandaşın işini çözerek gel dedi. İşte bakan dediğin Recep Tayyip Erdoğan'ın milletin emrinde olmasını istediği bakan bu bakan. Ben geçen hafta Mimar Sinan Camii'nde Murat Kurum'la karşılaştım arkadaşlar. Cemaatin ortasında tek başına öyle korumaları da uzaklaştırmış, oturmuş namazını kılıyor. Yanına gittim, dedim ki namazdan sonra vaktin var mı? Dedi ki Hadi Bey, bu Mimar Sinan Camii'nin yapılışında benim çok emeğim var dedi. Ve ben burada biliyorsun Emlak Konut Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Buradaki insanlarla epeydir görüşmedim. Komşularımla epeydir yüz yüze gelmedim. Ben dedi oraya ineceğim, beni sevenlerle hasret gidereceğim dedi. İndik aşağıya, dolaştık. Gerçekten büyük bir karşılama. Herkes gören sarılıyor. Murat abi diyenler oluyor. Bakanım yok yani. Neyse oturduk, AK Parti ilçe başkanı var. Önceki dönem belediye başkan adayı var vesaire. Murat Kurum oturuyor. Önce hasbihal, önce sohbet, sonra çaylar geldi. Çaylarını içerken Murat Kurum Yeni Sahra Mahallesi'ni sordu mesela. Barbaros Mahallesi'ndeki bir takım sıkıntıları sordu. Orada vatandaş geliyor dedi, bize hala bir şey yapmadık mı? Efendim şurayla ilgili yok kardeşim dedi. Bana çözümle gel. Bana bahaneyle gelme dedi. Bana vatandaşın işini çözerek gel dedi. Biz bunun için varız dedi. Bunun için hizmet etmeye talip olduk dedi. Eğer biz millete dokunmayacaksak, ona arkamızı döneceksek, oyalayacaksak niye biz iktidar olduk dedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması ne diyor? Millete arkasını dönen burası şirket değil diyor.
Kardeşlerim, hangi görevde olursanız olun, ister il başkanı olun, ister belediye başkanı olun, ister milletvekili olun, size benim vatandaşlarımdan herhangi birisi gelir, sizden bir işin yapılmasını, gereğini istiyorsa, Onu bir başka yere havale etme hakkınız yok. Bunu yaptığınız sürece ben genel başkanınız olarak varsa sizlere hakkımı helal etmiyorum. Bazılarına bu söylediklerim zor gibi gözükebilir. Ama bilin ki bu genel başkan, bu cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor. Bu şikayetleri ben burada haykırmam lazım. Hepinizin bunu bilmesi lazım. Bazı arkadaşlarım bu söylediklerimi imkansız görebilir. Halbuki ne diyor şair? Davası hak olanın yardımcısı Allah'tır. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Öyleyse biz siyasetimizi yaparken başka hiçbir şeye ve hiç kimseye değil, hak olan davamıza hizmet etmeye bakacağız. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bunları herhangi bir çıkar, kazanç, makam, mevki beklentisiyle değil, davamızın bizlere yüklediği mesuliyet bilinciyle yapmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde partiyi ticarethaneye çevirirsiniz. Bu bizim asla müsaade etmeyeceğimiz, rıza göstermeyeceğimiz, göz yummayacağımız bir durumdur. Türkiye'de ticarethane gibi çalışan yeteri kadar parti var. Sivil toplum kuruluşları var. Belediye ve benzeri yer zaten var. Ama AK Parti böyle olamaz. Millete hizmet için kendilerine tahsis edilen kaynakları kimi terör örgütlerine aktarır, kimi çeşitli organizasyonlar üzerinden yağmalar, kimi hiçbir eser üretmeden çarçur eder, kimi nefsini tatmin için etrafına dağıtır, kimi siyasi kariyerini inşa etmek için kullanır. Bunun adı siyaset değil. Açık söylüyorum. Millete ihanettir. Yüce Mevla bizi böyle durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Daha önemlisi bizim böyle süfli tartışmalarla, sinsi ayak oyunlarıyla, kapalı kapılar ardında yürütülen siyaset mühendislikleriyle işimiz olamaz. Çünkü biz Cumhuriyetimizin ilk 80 yılında yapılandan 3 kat, 5 kat, 10 kat, 20 kat fazlasını 22 yıla sığdırmış bir iktidarız.
İşte bakan dediğin ya da Recep Tayyip Erdoğan'ın milletin emrinde olmasını istediği bakan bu bakan.